Efendim ben Ankara avukatı olduğum için adliyelerin mahkemelerin yerini karıştırmamak adına her gün alıştırma yapıyorum. Aile Mahkemesi, Sıhhiye Adliyesi, Ticaret Mahkemesi, Balgat. Duruşma simülasyonuyla her gün duruşmaya giriyorum. Zorluk seviyesi kolaydan önceki beyanlarımızı tekrar ederiz.
Daha canlı.
Önceki beyanlarımızı. Zorluk seviyesi zora doğru her seçenek var.
Davacı.
Davanın kabulüne.
Davalı.
Davanın reddine.
Davalı.
Davanın reddine.
Davalı karşı davada davacı.
Evde kendi yaptığım duruşma listelerine B yazıyorum.
Duruşma kaçtı. Duruşma kaçtı. Şimdi oldu.
İcralara gitmiş gibi ev arkadaşım evin içinde dosya saklıyor. Ben o dosyayı bulmaya çalışıyorum. Kalem çalışanlarıyla mesleki ilişki hatırlatması yönünde alıştırmalar yapıyorum. Müdürüm! Müdürüm! Müdürüm ne yaptın? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Geçmiş bayramımız mübarek olsun. Bir talep vardı da bizim. <laughs> Son günlü dilekçem varken interneti kapatıp UYAP bir anda gitmiş gibi aşırı panikliyorum. UYAP'a girebilen var mı? Ben giremiyorum da. Müvekkillerle görüşme alıştırmaları yapıyorum. Yok Murat Bey, henüz bir gelişme yok.
İkna olmadı. Yine arıyor.
Bir gelişme yok Murat Bey.
Daha güvenli.
Bir gelişme yok Murat Bey. Olunca ben sizi ararım.
Aynen.
Yok efendim, anlaşmalı 1500'e olmaz.
İkna olmadı.
1500'e mümkün değil.
Israr ediyor.
Ya biz taş mı yiyelim ya?
İşte bu.
Özetle 15 Haziran değil bu adli süreler bugün şu saatte başlasa ben görevime hazırım efendim.